İskenderun'da uyuşturucudan aranan hükümlü yakalandı. Hatay İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri aranan şahıslara yönelik yürüttüğü titiz çalışmalar kapsamında İskenderun ilçesinde uyuşturucu suçundan hapis cezası bulunan bir kişiyi yakaladı. Edinilen bilgilere göre kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak ve kullanmak suçlarından hakkında 2 yıl 1 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan C.D. isimli şahsın İskenderun'da saklandığı tespit edildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yapılan operasyonla C.D.'yi yakalayarak gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edilen C.D., çıkarıldığı mahkemece yüzüne okunan hüküm gereği tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu operasyon Hatay Emniyet Müdürlüğü'nün suç ve suçlularla mücadelesinin kararlılıkla devam ettiğini bir kez daha gösterdi.